Bende kitap yok ya. Çok uykum geldi benim. Bu kitap ne kadar güzelmiş ya. Dur sayfayı değiştireyim. Vallahi oku oku. Çok heyecanlı. Bir iksir içeyim ya. Karnım çok acıktı. Ne oldu bana ya? Çok kötü oldum. Kafam çıktı. Kanka bak ne göstereceğim sana. Ne göstereceksin ya? Hava ne kadar güzel ya. Dışarısı çok güzel gözüküyor. Kanka telefondaki kıza bak ya. Çok güzel değil mi kanka? Evet kanka. Muhteşemmiş ya. Aşık oldum sanırım ben. Baksana şu güzelliğe kanka.
Çocuklar telefonlara bakmayın. Ders çalışalım. Sessiz olalım. Sonunda okulu bulduk ya. Oh. Bunlar kim ya?
Kanka bunlar kim ya? İlk defa görüyorum.
Birazdan kim olduğumu göreceksiniz çocuklar. Ne istiyorsunuz bizden? Kimsiniz siz?
Hiçbir yere gitmiyoruz biz.
Demek gitmiyorsun ha? Al bakalım sana. Dıkşın!
Şapkam, şapkam uçtu.
Sanırım ciddiyetimi artık anladınız. Hepiniz benimle geliyorsunuz.
Sabah olmuş ya. Neredeyim ki ben? Kanka biz neredeyiz ya? Burayı ilk defa görüyorum. Bilmiyorum ki kanka. Neredeyiz? Vallahi hiçbir bilgim yok. Ama korkuyorum. Ya kanka bulmamız lazım. Neredeyiz biz ya? Çok korkuyorum.
Let's go!
Ya biz neredeyiz ya? Ben bu insanları da tanımıyorum. En son okuldaydım. Bir baktım buradayım. Evet kanka. Oyun mu oynayacağız ki ya? Squid Game askerleri geliyor.
Evet arkadaşlar, hepinizi buraya topladık. Artık oyun zamanıdır. Hepiniz bizi dinlemek zorundasınız.
Ne oyunu oynayacağız?
Evet, ilk oyunumuz yeşil ışık, kırmızı ışık. İlk oyunumuzda başlıyoruz. Herkes yerine, derhal.
Kanka çok korkuyorum ya. Evet ben de çok korkuyorum. Aa, kapı kapandı. Kanka bu oyunu biliyor musun? Yok bilmiyorum kanka, ne yapacağız ki? Herhalde oyun başlıyor. Dikkat edelim. Koş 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 koş. Allah, dengemi kaybettim. Aa! Arkadaşlar gerçek burada herhalde, bu işin şakası yok. Evet kanka gerçek orada. Herkes dikkatli koşsun. Evet beyler dikkatli koşalım. Ayağım kaydı ya. Aa! Arkadaşımızı daha vurdular ya. Buradan nasıl kurtulacağız? Önümde durma. Al ittireyim seni. Gördün mü? Ya neden ittirdin beni? Neden ittirdin beni? Aa! Vuruldum.
Oh be, geçtim kırmızı çizgiyi. Ben de geçtim, ben de. Ayağım takıldı, düştüm. Ya kanka herkes koşuyor, biz neden koşmuyoruz? Ya çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Kaç dakika var? Kanka koşalım mı bilmiyorum. Saniyeler. Aa, 8 saniye kalmış. 7, 6, 5, 4. Kanka ne yapacağız? Ne yapacağız? Koşalım mı biz de? Kanka adam yok oldu ya. Ha geldi. Aa geldi. Geldim evet. 3, 2, 1. Allah Allah. Koşsaydık bu bebeğin şakası yok ya. Aa, aa. Allah vuruldum. Vuruldum. Tam kurtulduk dedik. Başka bir oyun çıktı ya. Hadi yürüyelim bakalım. Sıraya girelim. Evet kanka çok korkuyorum ama. Ya burada kapılar var. Mavi, kırmızı, yeşil, sarı. Ben hiç anlamadım ya.
게임의 보안을 유지하기 위해서 어쩔 수 없는 선택이었음을 이해해 주시기 바랍니다.
Arkadaşlar müzik çalacak. Müzik bitince herkes bir odaya girecek. Anlaşıldı mı?
Of anlaşıldı. Aa başladı müzik. İnşallah oynayabilirim. Aa. Müzik de çok eğlenceliymiş. Yuppi. Müzik bitince koşacağız herhalde değil mi arkadaşlar? Koşun. Kanka gir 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 odaya, gir odaya. Gir kanka gir gir gir. Koşun koşun kanka koş koş koş. Oh, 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 girdik girdik sonunda. Girdik. Ay. Aa, müzik bitti, biz kaldık kanka. Evet kanka biz kaldık. Hayır yapma yapma. Yapma, vurma vurma. Vurma. Vurma hayır. <laughs> Kardeşimi vurmayın lütfen. Lütfen. Aa, hayır. Vuruldum. <laughs> Yeniden başlıyor oyun. Of, İnşallah ölmem inşallah. Bu sefer en iyiler kaldı. Çok hızlı olmalıyız. Evet kanka hızlı olmalıyız. Aman dikkat edelim. 5, kaçın. Koşun koşun koşun. Ha, nereye koşacağım şaşırdım. Biz kaldık. Evet kanka kaldık, ne yapacağız, çok korkuyorum. 5'e koş koş kanka koş koş. 5 numara. 5 5, bir kişi daha kaldı. Koşun koşun. Bir kişi daha. Hayır. Vurma bana. Ha ha ha, sana vurdum. Ben gireceğim son kişi olarak. <laughs> Bırak beni, bırak atma. Ha ha ha, ben girdim, gördün mü siyah kafa. <laughs> Allah, biz kaldık kanka, ne yapacağız? Ne yapacağız? Vurma vurma. Hayır. Öldüm öldüm, hayır öldük.